Kıkır kıkır eğlence okyanusu. Küçük kaplumbağa Çaçu ve ahtapot Poti o gün sokak röportajı yapmaya karar vermişler.
Su yutmuş toprağa ne denir?
Su yutmuş toprak. Yani şimdi toprak suyu mu yutmuş?
Evet, su yutmuş toprağa ne denir?
Kayıtta mıyız peki?
Evet, su yutmuş toprağa ne denir?
Bilemedim. Ne denir?
Çamur, çamur denir.
Çaçu ve Poti röportaj yapmaya devam etmiş.
Hangi örtü masaya serilmez? Çok basit. Tabii ki kirli örtü. Aa, yanlış cevap. Aa, peki hangi örtü serilmez? Bitki örtüsü.
Çaçu ve Poti röportaj yapmaya devam etmişler.
Antik denizlerde rüzgar nasıl eser?
Antik denizlerde hava hafif eser.
Yanlış cevap. Tarihi eser.
Sokak röportajları yapan Çaçu ve Poti o gün çok ama çok eğlenmişler. O gün çok yorulan Çaçu kafasını yastığa koyar koymaz uyumuş. Kıkır kıkır eğlence okyanusu. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.